Ne oldu Şaban? Onunla konuşacağım.
Hayır abi. Kimseyi dinlemeye hazır değil. Sinirleri bozuldu. Ne isterse onu yapmak istiyor.
Ne diyor peki?
Zeyn'le evlenerek bütün suçlamaları kabul etmiş olurmuş abi.
Suçlamalar cehenneme gidebilir. Kim bu insanlar ki onlardan korkarak böyle bir mutluluğun kaçmasına izin verelim? Alya ile konuşurum.
Hayır. Onun dediklerini dinleyince insan acaba aceleyle yanlış mı karar verdik diyor.
Sen merak etme. Alya söz konusuysa bu asla olmaz. Nikah onun rızası dışında gerçekleşemez. Hı? Onunla konuşurum. Hı? Alya.
Dayıcığım, annemin ve babamın mutluluğu için uğraştığını biliyorum. Ama kimse beni düşünmüyor dayı. Babam nikahımın Dilşan'ınkinden önce olacağını söyledi. Ama sen niye onu destekliyorsun? Sen benim en iyi dostumdun. Sohbetlerimizde bana hep dünyanın en iyi adamını bulacağını söylerdin.
O zaman neden bu insanlara uyuyorsun söyler misin? Kimse beni desteklemiyor dayı. Burada yapayalnızım.
Hayır canım. Böyle konuşma. En iyi dostunum ben senin. Öyleyim. Ve hep öyle kalacağım. Sohbetlerimizde sana dünyanın en iyi adamını bulacağım dedim. Ve bunda ciddiydim. Ama sanıyorum olay bir yerlerde kontrolümden çıktı. Ve bugün burada gördüklerimden sonra seninle Zain'in evlenmeniz gerektiğini hissettim. Bu kararı aldıktan hemen sonra bunun benim değil daha çok Allah'ın kararı olduğunu hissettim. Bunu durumu kurtarmak için ya da birine iyilik yapmak için söylemiyorum. Allah bence yanımızda. Durumu düzeltmek benim için hiç zor değil. Bir telefonla kapında elli evlilik teklifi olur. Ama ben bunu yapmam. Bu konuda kararımın arkasındayım Alya. Sen merak etme. Otur. Bak canım. Belki sözlerimin yararsız olduğunu düşünüyorsun. Ama yavaş yavaş kararımın doğru olduğunu göreceksin. Merak etme. Çünkü senin için dünyanın en iyi adamını seçtim. Ve Zain için de en iyi kızını. Bazen neden bunu daha önce düşünmedim diyorum. Bu iki çocuk benim için çok değerli. Onları böyle bir ilişkide buluşturmak neden daha önce aklımdan geçmedi? Alya canım, Zain'i çok iyi tanırım. İkiniz ne kadar mutlu olacaksınız göreceksin. Ve bu evden gelin olarak çıktığın zaman ailenin de endişelenmesine gerek kalmayacak. Baban, annen ve benim mutluluğum sonsuz olacak. Kararımın doğru olduğuna kesinlikle eminim hayatım.
Verilen kararın senin kararın olmasını ve sonunda da seni mutlu etmesini istiyorum.